Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nihayet ilk videomu çektim. E, süt reçeli yaptık. Malzemeleri paylaşıyorum. bir litre süt, bir su bardağı şeker, iki yüz yirmi milimlik bardak kullanıyorum. bir çay kaşığı karbonat, eğer yoksa kabartma tozu kullanabilirsiniz. Yayvan bir tencere tercih ettim. Çünkü daha e, çabuk kaynayabilir ve daha iyi kıvam alabilir. Çünkü çok uzun sürdüğü için kaynaması, bu şekerin yoğunlaşması, kıvam alması, yayvan bir tencere tercih etmeniz daha sizin için avantajlı olacaktır. Sütümüzü ve şekerimizi ekliyoruz. E, kaynayana kadar karıştırmamız gerekiyor.
Bu tarifi daha önce de denemiştim. E, bana süt akıcıdır, sıvıdır, nasıl kıvam alır, sütten reçel mi olur, sütün reçeli olmaz de, diyen olmuştu çok fazla. Zaten e, buna kıvam aldıran şeker ve karbonat arkadaşlar. İkisinin bileşimi ve kaynamasından kaynaklanıyor.
Sütümüz kaynamaya başladı. Şekerimiz eridi. Bir çay kaşığı karbonatımızı da ekliyoruz. Karıştırmaya başlıyoruz. Bu dakikadan itibaren daha dikkatli olmak zorundayız. Çünkü e, kıvam aldıkça dibine tutma, yanma olasılığı çok yüksek.
Karbonatı eklemeden önce altını son ayar açıp önce kaynatabilirsiniz. Karbonat ekledikten sonra yine yüksek ateşte kaynatıp kıvam almaya başladığı zaman altını kısarak e, onun ayarını sağlayabilirsiniz. Çünkü bir anda kıvam aldığı zaman altını açarsanız tutma ve yanma olasılığı çok yüksek.
Sütümüz kaynadıkça rengi dönmeye ve kıvam almaya başlıyor zaten. Böyle aralıklarla karıştırırsak bizim için daha iyi olur. Çünkü yapışkan bir kıvam olduğu için ağdaya benzeyen yanma olasılığı çok yüksek. Bakın bal rengini aldı şu an. Daha da kıvam alacak, daha da koyulaşacak. Boza kıvamı bizim için ideal kıvam olacaktır. Bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz ki dibine tutmasın. Daha sonra istediğiniz kavanozda, istediğiniz büyüklükte bir kapta servis edebilirsiniz. Kahvaltılarda tüketebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, daha da yoğunlaştı. Bunun bir tık ilerisine gittim ben. Hani bu şekilde de alabilirsiniz ama ben daha böyle yoğun ve e, Nutella'ya benzeyen bir kıvam almak istedim. Ondan dolayı daha fazla kaynattım. Siz biraz daha e, akışkan bir kıvam seviyorsanız bu şekilde bırakıp e, altını kapatabilirsiniz. Hemen kabınıza alın. İstediğiniz kavanozunuzda servis edin, soğutun, dolapta bekletin. Ertesi gün akşamdan yapıp ertesi gün yiyebilirsiniz dilerseniz kahvaltıda. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun.